Cümleten kandilinizi tebrik ederim. Bugün, bu gece Şaban'ın yarı gecesi olan on beşinci Beraat gecesidir. Bu gece Leyle-i Bera'a, zorluklardan kurtulmak anlamında ismi anılmaktadır. Bu gece neler yapılabilir? Bu gece özel bir namaz vardı. Onu erken bildiremedim. Altı rekatlık bir namaz vardı. Bazılarına bildirdikse de bazılarınıza bildiremedik. Nafile namazlar var. Daha mühimi ise dua etmek. Bu gecede dua edenlerin dualarına Allahu Teala icabet eder. Dualarını kabul eder. Bizim gibi acizlerin yapacağı en güzel şey her zaman her yerde tabii ki duadır. Her şeyin yegane sahibi Allahu Teala'dan yardım dilemektir. İnsan aciz bir varlıktır. Her zaman her yerde yardıma muhtaçtır. Allah'tan gelecek olan her türlü hayra, her türlü iyiliğe muhtaçtır. Allah-u Teala'nın üzerimizde nimetleri, iyilikleri sınırsızdır. Bunu müşahede etmekteyiz. Ve lakin insanın ihtiyaçları da sınırsızdır. Gerek maddi olsun, gerek manevi olsun, gerek zahir olsun, gerekse batini olsun, görünür görünmez birçok nimete muhtaçtır. Bundan dolayı ve ahiretimizin saadeti, ebedi saadet için dünyada da ahiretimizi mamur etmek için dua etmeliyiz, yardım dilemeliyiz. Bugün Hoca Efendi'de dinlediniz. Rahmetli Erbakan hocamızı. Görünüşe aldanmamamızı bize buyurdu. Görünüşe aldanıp ümitsizliğe kapılmayalım. Hangi dert olursa olsun, hangi sıkıntı olursa olsun her zaman Ümit var olmalıyız. Bin kere dünyaya gelsem de insanlara söyleyeceğim aynı şeylerdir. Onlardan birisi de insanlara tekrar tekrar halen de söylediğim ve söylemeye devam edeceğim şey devamlı Allah'tan ümit var olmaktır. Ümitli olmaktır. Hastalıkta olabilir, acizlikte olabilir, fakirlikte olabilir. Her halükarda halimiz ne olursa olsun her halim, her halimizde e, Allah'tan ümit varmamızdır. Allah'a güvenmemiz gerekiyor. Zahiri sebeplere, görünüşte bazı şeylere güvenip onlara takılıp Allah'ı unutmamamız lazım. Allah'ı sürekli hatırda tutmak lazım. Sebeplere güvenmemek lazım. Elbette sebepler gerekli. Sebepler alemindeyiz. Sebeplerin yerine getirmeliyiz. Bu ne olsa olsun her türlü tedbirimizi almalıyız. Düşmana karşı olsun, hastalıklara karşı olsun şu anda yaşıyoruz. Millet olarak ya da dünya olarak yaşıyoruz. Elbette her şeyin bir e, önlemi olmalı, her şeyin bir sebebi olmalı. Sebepler yerine getirilmelidir. Lakin sebeplere takılıp da Allah'ı unutmayalım. Ve Allah'a ve Resulüne itaat ederek ebedi saadet ve huzura kavuşalım. Tekrar geceniz, beraat geceniz mübarek olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.